Bozüyük Doğa Sporları Topluluğu olarak bir etkinliğimizde daha sizlerle beraberiz. Bugün yine bir önceki etkinliğimizde olduğu gibi Kirazcık Yayla'dan başladık etkinliğimize. Bu noktaya yine bisikletlerimizle geldik. Buradan Kelebekkıran'a, oradan <clears throat> bir halka çizip halkaya köşkü de dahil ederek sonrasında geri dönmeyi düşünüyoruz. Bakalım düşündüğümüz gibi olacak mı? Eğer zamanımız yetmezse halkayı küçülteceğiz tabi. Öyle bir planımız var. Geçenki zamana göre karlar biraz daha erimiş. Bir önceki etkinliğimizde şuradaki çentikten yukarı çıkmıştık. Kirazcık Yayla'nın zirvesine. Bugün öyle yukarı doğru devam ediyoruz. Kelebekkıran'a doğru gitmeyi düşünüyoruz.
Kelebek Kıran'a zamanımız yetmeyecek. Beklediğimizden fazla kar var özellikle güney yamaçlarda. Öyle olunca bu bürmece yolu diye tabir edilen yola paralel bir kayalık sırt var. O kayalık sırttan gidelim, orada bir dolanalım diye düşündük. Şimdi oraya doğru çıkıyoruz.